Oğlum, geldim anneciğim. Ay ay, benim oğlum uyanmış mı? Altını mı ıslattın bakayım anneciğim? Allah, çay taştı. Allah! İnanamıyorum ya, bu da yandı. Of! Ya kaç elim var benim Gökhan, bir zahmet şu kapıya. Ne diyorum ben ya? Of. Niye olmuyor bu? <gasps> Allah kahretsin ya. Veli ne oldu?
Abla, bu ayın merdiven parasını ödemediniz.
Ya.
Bir de tamirat vardı. Abla bırak.
Ya şimdi Gökhan yurt dışında, ben öderim sana, boş ver.
Abla sen vanayı kapat.
Tamam, çekil bakayım. Didemciğim, ben seni kırdığımın farkındayım. Her ne kadar senin iyiliğin için konuşsam da biraz maksadımı aştım galiba. Eğer hala burada çalışmak istiyorsan işine geri dönebilirsin.
Ciddi misiniz?
Ama aynı hataları yapmamak şartıyla.
Söz, lafınızdan çıkmayacağım. İşe erken geleceğim ve de işim bitmeden de çıkmayacağım. Sizi mahcup etmeyeceğim, söz veriyorum.
Peki, anlaştık öyleyse.
Ya Bahar bize niye bir şey söylemedin ki? E belki bu kadar geç olmadan düzeltebilirdik bazı şeyleri.
Mehmetciğim boş ver, olan oldu artık. Keşkelerle bir yere varamayız.
Dedeme bu durumu ne zaman açıklayacaksın?
Bilmiyorum.
Vallahi fazla uzatmasan iyi olur bence. Dedem er geç bu durumu fark edecektir.
Haklısın.
Bir şeyler dönüyor ama. Dur bakalım şimdi anlarız.
Buyurun Mehmet Fikri Bey.
Merhaba kızım.
Hoş geldiniz. Şöyle geçin lütfen.
Sağ ol. Gökhan kaçta geliyor kızım?
Gökhan Bey yurt dışında Mehmet Fikri Bey. Ne zaman döner bilmiyorum.
Yurt dışında mı? Ne zaman gitti?
Bahar Hanım sizdeyken gitmiş sanırım.
Anladım.
Dede, ne işin var senin burada?
Hesap sorması gereken ben miyim, sen misin? Neler oluyor Bahar? Gökhan nerede?
Biz ayrıldık dedeciğim. Gökhan gitti.
Nereye gitti kızım? Ne oldu böyle birdenbire?
Evliliğim bitti dede. Bitti.
Niye bize anlatmadın kızım? Biz senin ailen değil miyiz?
Ben sizi de üzmek istemedim. Bu duruma biraz alışınca anlatırım diye düşündüm.
Neyse, olan olmuş zaten. Hadi o zaman kalk hazırlan. Beraber yalıya gideceğiz.
Dedeciğim ben gelmesem?
Ne demek gelmem? Tek başına mı kalacaksın burada?
Yalnızlığa alışayım dede. Ne zamana kadar sizle kalabilirim ki? Önünde sonunda buraya dönmeyecek miyim?
Olmaz öyle şey. Benimle geliyorsun o kadar.
Dedeciğim lütfen.
Bahar, söz dinle.
Tamam geleceğim söz. Ama bana biraz zaman ver, olur mu? Ne oluyor? Sallanıyor muyuz? Bana mı öyle geliyor?
Bahar'cığım.
Gümüş, deprem mi oldu? Sallantı falan hissettiniz mi?
Yo hayatım.
Ha, bana sallandık gibi geldi.
Yok hayatım, deprem falan olduğu yok. Sana öyle gelmiştir. Bana bak, korkuyorsan Mehmet de gelip alabilir sizi.
Yok yok, gerek yok. Hadi canım, iyi geceler.
Tamam canım, iyi geceler. Ne?
Bahar Hanım, bu size gelmiş.
Teşekkür ederim.
Buyurun Mehmet Fikri Bey, hoş geldiniz.
Bir an önce toplan kızım. Bebeğin eşyalarını da al. Hep birlikte yalıya gidiyoruz.
Ama...
Sen sözümü dinle kızım.
Peki efendim.
Zeynep ben geldim. Zeynep.
Şimdi kıyamet kopacak.
Dede.
Kızım.
Kızım, deden çok tedirgin oldu senin için. Kusuruna bakma.
Bakar mıyım hiç? Canım dedem benim. Çok iyi yapmışsın. İyi ki razı gelmedin. İyi ki getirdin onları. Biz birbirimizden güç alıyoruz değil mi dedeciğim?
İnatçı kızım benim. Sonunda yola geldin değil mi?
Dedeciğim.
Canım, canım.
Dedeciğim. Dedeciğim.